Bir tatil vloguyla daha birlikteyiz. Üst 60.
Böğürtlenli cacık.
Oo, bunu ben aldım.
İyi buzlu kolay
İlk defa ahtapot yiyeceğiz. 2000 TL ödedik.
Biz onu hemen yediğimiz için yok şu an.
Evet, çok güzel.
Gözde yemiyorum dedim.
Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bir tatil vloguyla daha birlikteyiz ama bu sefer sürpriz bir konuğumuz var. Eminim ki bu tatil vlogu, bu tatilimiz çok eğlenceli ve çok güzel geçecek. İkiniz mi gidiyorsunuz diye düşünmüş olabilirsiniz. Ama Damla şu an İstanbul'da olduğu için İstanbul'dan İzmir'e gelecek ve biz aktarmayla gidiyoruz. Bütün süreci zaten aktaracağım size. Ne hissediyorsun?
Ya şu içim böyle hani yukarı doğru kalkıyor ya, şöyle bir his var. Onu hiç sevmiyorum.
Ben çok seviyorum bu arada.
Bence bir tek sensindir. Yani genelde herkes o böyle için yukarı doğru hani böyle, evet, bir şey oluyor.
Hayır. O ayakların yerden kesilmesi güzel bir şey.
Güzel bir şey.
Güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar uçaktan indik. Biz size nereye gittiğimizi söylemedik sanırım. Alaçatı'ya gidiyoruz ve 4 saatlik bir beklememiz söz konusu. Uçaktan indikten sonra arkadaşlar çay vakti mi, çay zamanı mı öyle bir yere oturduk. Yediğimiz şeylere ve fiyat listesini şu an koyuyorum yana veya ekrana. Bayağı pahalıydı. Neyse ondan sonra annemle reel falan çektik.
Bence pahalı değildi.
Bir tık pahalıydı anne yani.
Ama çarpı 2 olmak zorunda yani.
Evet, çarpı 2 idi.
Yani evet, yani bence bir havalimanına göre normal. Hani havaalanına göre.
Evet. Hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız şuraya bırakıyorum Instagram adresimi. Takip edebilirsiniz. Uçağımız rötar yaptı bir de üstüne. Yaklaşık bir 40 dakika ertelendi. Annem şu an kitap okuyor.
Ben de şöyle şarj yeri buldum şurada. Şurada şarj yeri var. Ben de böyle oturuyorum. Telefonumla uğraşıyorum. Öyle durum güncellemesi yapayım dedim. Ne zamandır konuşmamıştım.
Kurban oldum.
Tamam, bana da bırak. Yanlış yerde bekliyordun aşkım. Evet arkadaşlar, vloga devam ediyoruz. Bu arada aramıza Damla katıldı. Merhabalar.
Hello.
Şimdi saat kaç bu arada? Havaş'a gidiyoruz. Havaşların fiyatı bu arada bir ay önce 60 TL'ydi. Bakalım değişmiş mi? Fiyat bilgilerini yine güncel hallerini söylerim. Kısaca hemen fiyat bilgisi güncellemesi yapıyorum. Havaş fiyatları bir ay önce 60 TL, 89 TL olmuş. Hava çok sıcak. Yarın bayram olduğu için pazar bugüne alınmış. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şimdi otele gireceğiz. Girelim. Şimdi odaya geldik. Bavulları hızlıca açalım. Kırdı. Giyindik. Bugün havuza girmemeye karar verdik.
Güzelliğinden Instagram dondu.
Sosyete pazarına gideceğiz. Onu ayrı vlog mu yapsam, buna mı eklesem?
Bayramın birinci günü ne olursa olsun bayramın birinci günüdür. Kesinlikle pazar olmaz dedim.
Olmaz. Ben ne dedim?
Keşke iddiaya girseydim.
Olur dedim.
Yoldan geldik. Çabuk çabuk üstümüzü değiştirdik.
Ama havuza girmeye vaktimiz olmayacak.
Koştura koştura.
Çünkü akşama rezervasyonumuz var. O yüzden bugün sosyete pazarı yapacağız.
Evet, başka vaktimiz yok.
Sosyete pazarına geldik.
Uf, cehennem sıcağı.
Evet. Burada var ya, habersiz nasıl yanacağız. İzleyin şimdi şovu. Üst 60, alt 40 diyor.
Buna
Arkadaşlar şöyle bir terlik aldı. Ne kadar fiyatı? 100. 100 TL.
bu da yakıştı yani gerçekten.
Güzel. Devam ediyoruz. Değişik. O keten pantolon güzel. Ne kadar?
O alır. Bunlar büyük pantolonlar.
Ama güzelmiş bu.
Tam malı güzel lolo gibi.
Ki.
S. Damla bak bu S.
Güzel, ben alırım bunu.
Güzel aşkım. Aa, biri alsın bunu bence de.
Bakayım, göster.
Ay bu da çok güzel.
Bakayım. Oo, bunu ben aldım. Bir sokağı bitirdik. Diğer sokağa gideceğiz. Elim bomboş, hiçbir şey bulamadım.
Bunlar beni kandırdılar sayın seyirciler.
<laughs> Değil. Aşırı
Bana dediler ki çok ucuz çok ucuz anne, o işte böyle şöyle. Vallahi böyle değildi burası ya.
öyleydi. Evet.
Mağazalar daha ucuz yani öyle. Ama çok hoşuma gitti.
Beverly. Göster bakayım. 100 TL'ydi fiyatı.
Şöyle. Evet, bir bu ucuzdu ama malı falan da çok güzeldi.
Güzel.
Bir eksik sen kaldın. Bak Damla terlik aldı. Ben şu gözde.
Evet. Kötü.
Penye elbise bak.
Aa, bak Lacoste.
Şimdi pazardan çıktık. Hiçbir şey alamadık. Annemin elinde bir poşet var. Gösterdik zaten. Şort aldık.
Onu bile verdim Damla.
O da 100 TL.
Hani ayıp olmasın, bir şey almış olmak için aldım yani.
Damla'nın <laughs> evet. Damla'ya terlik aldık. O da 100 TL'ydi. Onun dışında hiçbir şey almadık. Hiçbir şey de yok.
Ama Allah bana acıdı.
Elbise.
Dedi ki çok güzel şeyler getirmeyeyim. Bu kızlar seni mahvetti.
Evet.
Ya ben alışveriş yapacağız diye bavulumun yarısını doldurmadan geldim.
İşte böyle bu düşünce yapısıyla geldiğimiz için Allah annemi düşünmüş.
Ama ben sana yaptım ya.
Karşımıza hiçbir şey çıkartmadı. Çıkartılan şeyler de hani verilecek paralara değecek şeyler değildi.
Yok yok. Bir elbise diyor 750 lira. Nesin sen?
<laughs> Aynen.
Aa.
O yüzden şimdi arkadaşlar otele gidiyoruz. Akşam rezervasyon yaptırdığımız restoranta gitmeden önce Alaçatı çarşısında birazcık gezelim dedik. O yüzden otelde hazırlanacağız, çıkacağız. Durum güncellemesi yaparım. O kadar sıcak yani konuşacak takatim yok. Değil mi anne? Nasıl sıcaklık tahmin ettiğin gibi mi?
Evet, evet. Sıcak ama bunaltmıyor ya. Böyle hani Samsun'daki gibi böyle yapış yapış olmuyor, bunalmıyorsun. Bak onu fark ettim yani ben.
Evet.
Ya bir ben de süsleneyim. Hep siz süsleniyorsunuz. Bir durun.
Ama ruj sürüyorum, taşırmaman lazım.
Ya tamam da yani ben de...
Ben de rimel sürüyorum.
Kızım bu yemeğe beraber gitmeyecek miyiz biz? Siz süslendiniz, ben
Bekle.
Bekle.
kaldım.
Yani şöyle öne at böyle.
Arkadaşlar annemin kombininin güzelliğine bakın.
Aynen. Elini indir cebine sok. Ay sağa bak sola bak.
Damla şu an onu fotoğraf çekiyor. Arkadaşlar şu fıstık gibi kızlara bakar mısınız? <laughs> Kendini de övmeyen ne bileyim yani, neyse. Yine günlerden annemin yanımızda annemiz gibi durmadığı bir gündeyiz. Şu güzelliğe bir bakar mısınız derken ezilmeyelim. Şimdi arkadaşlar hazırlandık, süslendik. Akşam yemeğimizi yemeden önce teşekkürler. Akşam yemeğimizi yemeden önce Alaçatı çarşısında biraz gezelim dedik. Doğru mu gidiyoruz çarşıya?
Evet. Ah Serhat diyor ki bir öğrenemedi şu yolu.
<laughs> Evet demiştir.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Alaçatı hakkındaki ilk izlenimini bizimle paylaşır mısın? Annem ilk defa geliyor arkadaşlar.
Sağ olun. Yıllardır istiyordum.
İlk defa gelen biri için ilk izlenimler sence nasıl?
Çok güzel. Yani böyle çok şeyden hani nasıl diyeyim, çok lüks, çok 5 yıldız otellerden falan hoşlanmayanlar için böyle çok güzel, böyle kasaba havasında ama güzel.
Hı hı. Hı hı.
Beklediğimi verdi şimdilik.
Verdi mi? Evet.
Şimdilik verdi. Daha birinci günümüz.
<laughs> Evet, ilk izlenimini sordum zaten. Annemin merak ettiği pasaja geldik. Bakalım neler alacağız. Aldığımız kolyeleri buradan aldık bu arada. Boğazındaki kolye buradan.
Ha şu.
Aynen.
Evet.
Halhal alıyoruz arkadaşlar. Fiyatı 80-70 yazıyor. 80 TL sanırım.
70 midir, 80 midir?
Taktın.
Bir dakika. Bunun rengi yok ama aynı renkten.
Ta farklı olsun kızım, fark etmez, fark etmez.
Turunculu mavili var.
Tamam olsun olsun ya.
Olur. Şunları aldık arkadaşlar. Evet. Ay.
Allah.
Gözde bu nasıl?
Aa, o da güzel.
Güzel.
Tamam bunu da.
Bu.
Hemen söylüyorum. Bir tane buranın ortaya meşhur olan tepsisini söyledik. Fiyatı 550 TL. Bir tane baklava hamurunda keçi peyniri söyledik.
Hamurunda keçi peyniri.
Fiyatı ne kadar? Bakarsan hemen söyle.
115.
115 TL. Bir tane de çilekli ıspanak söyledik. Onun da fiyatı tamam, Damla bakıyor.
Bakıyorum hemen. 108.
108 TL. Fiyatlar gayet normal bu arada arkadaşlar. Burası zaten çok popüler bir yer. Ama biz daha önce gelmemiştik. Annemle gelmek nasip oldu.
Ben börülce istemiştim ama onun yerine başka bir şey tavsiye ettiler.
Evet, börülce de istemiştik.
Buranın spesiyel tarzında bir şeymiş. Onu deneyeceğiz.
Aynen.
Pancarlı kısır, hardallı deniz börülcesi, yoğurt semizotu ızgara şeftali, böğürtlenli cacık, çerkez tavuğu, yoğurt patlıcan. Şu ikisini video ve fotoğraftan sonra karıştırarak yersiniz. Çünkü tadını daha güzel alırsınız. Soslar tüm
Bu arada ilgisi ve anlatımı için de çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Bir bulsa kolay yetişmiyor sonuçta. Biliyoruz. Ve onlar
Böyle arkadaşlar. Mevsimlere göre de buradaki mezeler değişiyormuş.
baktınız mı kardeşler?
10 numara.
Hardal deniz börülcesi güzeldir ama. Şey nasıl?
Evet.
Semizotunu onu merak ediyorum.
Vallahi bunu var ya kızlar yemesin diye onlara bakın. Siz ötekilerden yiyin. Çok güzel gerçekten.
Hepsi çok güzel.
Güzel. Hiç daha önce böyle tatlar yemediniz değil mi? Ya ben şimdi övmüyorum kendi çalışmıyorum.
Hı?
Gerçekten böyle tatlar yok bak. Çok yer gezdim gördüm.
Değil mi? Evet.
Bu yok abi, başka bir yerde yok bak, samimi söylüyorum.
Vallahi bu semizotu enfes.
Mesela Çerkez tavuğunda ne var biliyor musunuz? Kuru domates var. O en üstteki kırmızılar kuru domates. Şimdi ben anlatınca benim anlattığım tatları alacaksınız. Yediğiniz zaman diğer yediğiniz tüm tatları unutun. Kesinlikle. Önce grubun en güzelinden başlayalım.
Ay ay hiç
<laughs>
Aa, unutur muyum ben size?
ya demek ki nasıl?
Hiç unutur muyum diyorum ben size.
Ay canım benim ya.
Her şey o kadar keyifli ki arkadaşlar. Yani keyfim onun. Bence herkesin onun keyfi.
O kadar olmam ki doydum. Güzel.
Yani doydunuz ama gözünüz de doyuyor yani. Masanın son halini gösteriyorum size. Son hali arkadaşlar. Arkadaşlar meyve ikram ettiler.
Biraz almış oldum ama.
<laughs> Damla çoktan başladı.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Ortaya mekandan kalktık. Mekan hakkında kısaca fikirlerimizi söyleyelim. Mekan bence inanılmaz sıcak, inanılmaz ilgililerdi, samimilerdi.
Ben şöyle bir şey demek istiyorum.
Al konuş elinde.
22 yaşında bir insanım. 22 yıllık hayatımda bu kadar yemek yemedim. Bak o kadar diyorum.
Bu kadar lezzetli meze yedin mi peki?
Her şey o kadar güzeldi ki hani tavuk da vardı, çilek de vardı, patlıcan da vardı, her şey vardı.
Patlıcan da vardı. <laughs>
Ve hepsi
Evet ve çok lezzetli.
Baklava yaprağında
baklava.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bir tatlıyı 3 dilim yiyip şuranızda kalıp bu kadar beğenemezsiniz.
Tatlı değildi ki aslında.
Balık da vardı içinde.
Balık ama böyle tatlı da böyle balık da çok çok karışıktı ama çok güzeldi.
Mutlaka eğer yolunuz Alaçatı'ya düşerse ortaya giderseniz mutlaka neydi?
Hamurda, baklava hamurunda boynuzu muydu?
Baklava hamurunda keçi boynuzu galiba.
Bu keçi peyniri.
Keçi peyniri ha, aynen.
Peyniri mutlaka deneyin, çok iyiydi.
Pas de soleil, pas de soleil.
Otele geldik. Türk kahvesi söyledik. Bahçedeyiz. Şimdi göstereyim size bahçenin şu anki manzarasını da. Görüntüsünü. Şimdi ben telefondaki videoları hard diske alacağım. Durdur deyince buraya basacağım. Durdur sonra bak.
Ama bir gözlüğüm.
Yapma Allah seni.
Veya.
Şöyle yaklaşıp geriden atlıyorum.
1, 2, 3.
Bir tık acıktığımız için ortaya pizza söyledik. Onu bekliyoruz. Saat şu an 3'e geliyor. Hava açtığı için o kadar modumuz yükseldi ki zaman aşırı hızlı akıyor. Bir tık omuzları yandı. Damla da burada. Aç mısın? Açlık durumun ne?
Aç. Teşekkürler.
Oo, nefis. Teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, servis olur. Çay saatiymiş arkadaşlar. Şöyle kek ve şey verdiler. İlk defa ahtapot yiyeceğiz. Ahtapot tandırdı değil mi? Öyle geçiyordu.
Hı hı.
Beraber Damla'yla tadına bakacağız. 1, 2, 3.
Böyle yapın.
Bir şey değil mi? Çok iyi. Çok iyi. Şu ne? Şunu tatmak istiyorum.
Çok güzel şeyli.
Tatmak ister misin?
Anne bir ye, çok güzel tadı var.
Bir ye.
Hayır.
Denemedim demezsin. Allah aşkına.
Küçücük var, yemin ederim çok güzel.
Gözde yemiyorum dedim.
Anne çok güzel.
Küserim.
Hayır, hayır, ben midemi bulandıramam.
Küserim.
Aa.
Yemiyorum dedim lütfen.
Pişman olmayacak.
Hayır.
Ahtapot gibi değil diyorum anne. Niye inanmıyorsun? Sen bugün bize hiç bilmiyorsun.
Ama ahtapot olduğunu biliyorum.
Hayır değil, yemin ederim.
Ye. Şöyle bir mantar söyledik ama
Mantar değil bu.
O mantar değil.
harika.
Mantar değil, pakardık mı çok güzel bir şey.
Aşırı güzel.
Çok güzel bir şey. Sosu da çok güzel.
Şöyle bir şey. Soslu. Büyük mantar. Bildiğimiz mantarlardan değil. Damlalar bu arada ahali döner söyledi. Ben ahtapot tandırdı sanırım.
Ahalinin spesiyali.
Spesiyeli. Annem de o dönerden yiyor. Bir dakika pissiniz. Restoranta genel puanınız. Ne kadar fiyat ödediğimizi de söyleyeyim. 2000 TL ödedik. <laughs> Sonra soruyorsunuz yorumlarda.
Yalan. 2022.
22'yi boş ver. 2000 TL ödedik. Onun dışında nasıldı genel olarak onu yorumlayalım bir.
Güzel.
Gidilir mi? Bir daha gider misin?
Yani ben dün gittiğimiz mekan daha tercih ederim.
Anneme ilgi, anneme ilgi alaka olsun, yemin ediyorum. İlgi alaka olsun yani. Daha gerisi şey değil.
Seviyorum diyor. Ben şimdi seviyorum. Dün gittiğimiz mekan gerçekten
Güzeldi. Bugünkü de çok güzeldi.
yok, bugünkü de güzeldi.
Bir daha gidilir.
Ambiyansı güzeldi.
Çok güzel. Evet, çok güzel. Neyse birazcık size buralara göstereyim. Tutayım seni.
Kızın giydiği elbise bu muydu acaba?
Kimin?
Kızın giydiği elbise.
Şöyle anahtarlıklar var. Bayağı tatlılar bence. Aa, bu da tatlıymış. Aa, Mickey'li var. Varmış. Turuncu mu alsam Serhat'a?
Aa, Tiger'lı varmış.
Mavi mi turuncu mu?
Turuncu da sever o. Sever o.
Mavi daha iyi sanki.
Aha, Batman'li buldum.
Güzel.
Tatlı mı?
Güzel. Senin?
Havanur'a? Havanur'a da şunu mu alsam?
Al al. Güzel o da.
Yoksa başka?
Şu Batman'li de güzel bence. Pembe.
Batman kötü. Arkadaşlar şu yüzüğümü buradan almıştım. Çok iyi. Günaydın. Bugün pestilimiz çıkmış gibi uyandık. Niye bu kadar yorgun uyandık hiçbir fikrim yok. Sıfatlarımıza bakın. Çok zor uyandık bugün ya. Niye böyle oldu? Kahvaltı bekliyoruz. Umarım her şeyi çekebiliyorumdur. Hayırlısı. Editleyince göreceğiz artık. Kahvaltımızı yaptık. Ben şöyle salıncakta uzanıyorum. Annem güneşleniyor. Damla da şurada. Kitap okuyacağım. Bu kitabı size de öneriyorum. Aşırı güzel kişisel gelişim kitabı. Cheeseburger söyledik. Harika gözüküyor ve çok büyük. Çok büyük. Evet. Akşama yemek yiyemedik. <laughs>
Siz bağlarsınız da.
Şimdi arkadaşlar.
Ben bağlamam mı? Tabii ki bağlarım.
Evet, çok yakıştı bu arada. Şimdi arkadaşlar hazırlandık, süslendik. Bugünkü kombinime de bir yükseldim. Bakın şöyle giyindim. Arkadaşlar ben size hep unuttum. Şimdi mekana oturduk. Zaten mekan görüntülerini izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Mekana bayıldım arkadaşlar ve sahne Tam önünde sayılırız yani. Mekan da aşırı güzel. Şöyle sıcak kokoreç geldi, enfes.
Numara.
Annemin puanı 10, değil mi?
10 ara sıcaklar mükemmeldi.
Bayağı iyi. Şöyle bir şey geldi ama çözemedik arkadaşlar.
Bir de mantı geldi. Büyük mantı. Biz onu hemen yediğimiz için yok şu an burada.
Evet, şu geldi arkadaşlar.
<laughs>
Beni götür aman, geri getir aman, seninle iyileşsin, beni götür aman.
Yine de bulamamışsın.
Bu saate kadar neredeydiniz?
Ben tutamamışsın.
Tuşlu çalgılar, vokallerde Uğur Onatkoy. Şarkılar, sözler, bas gitar ve vokaller Kutlu Özmakinacı. Çok teşekkürler. Bu akşam bizlerle burada oldunuz. Çok kısa bir süre önce belli oldu geleceğimiz ve sürpriz bir şekilde buradayız. Ne diyeceğimi de unutturdun Ayça. Evet, bu şarkıyı genel olarak sizlerle birlikte bitiriyoruz. Bu akşam da aynı şeyi yapmak isteriz.
Günaydın. Dünü kısaca özetleyeceğim arkadaşlar birazdan. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Şimdi dünkü mekanı yorumluyoruz. Yorumla bakalım.
Çok güzeldi. Bir daha gelirsem mutlaka geleceğim yerlerin en başında, hani birinci sırada mı olur, ikinci mi bilemiyorum.
Mutlaka geleceğimiz.
<laughs> Ortaya ve dünkü mekanda arada kaldım. Yani şiddetle şiddetle tavsiye ediyorum dünkü mekanı.
Ama ben dünkü mekanı ayrıyetten bayıldım. Evet, çok iyiydi.
Hem hani bakılınca çok pahalı, çok uç bir fiyat çıkacağı zannediliyor ama çok güzeldi. Yemeklerin ardı arkası kesilmedi.
Evet, hizmete, yemeklere karşılık o fiyat çok iyiydi.
Güler yüz, güler yüz falan çok güzeldi. Yani
İlgi, alaka, evet konser zaten harikaydı. Neyi çektim, neyi çekemedim.
beklentimi karşıladı benim.
Uf, benim de. Yani yüksek bir beklentiyle gitmiştim ama beklentime değdi yani, çok iyiydi.
Çok güzeldi. Yani
Son son bir kahve içelim dedik. Kahve içeceğiz. Sonra bavullarımızı otele bırakıp birkaç saat çarşıda gezeceğiz. Çünkü uçağımız saat 7'de. Buradan Havaş'a da saat 2:20'de bineceğiz. Bu arada Havaş saatleri internette yazıyor. Sizi bıraktıkları yerden kalkıyor. Orası terminal.
Alaçatı'ya geldik. Alaçatı dondurması yemedik mesela. Bugün de <laughs> son güne nasip oldu bu dondurma.
Magnet falan alırız belki. Yine hediye falan bakabiliriz.
Evet, evet.
Çünkü bu saatlerde çarşı çok boş oluyor. Herkes otelinde. Yani hava yandığı için şu an.
Şöyle 3 top dondurma aldık. Totalde 180 TL verdim. Matematik yaptılar. Profesör matematik yaptı. Topu 20 TL'ymiş. Siz de yapın. Yalnızsa Damla'nın suçudur. Ben hesaplamadım.
Yalnız çok güzel Damla Sakız Alaçatı'ya güzel.
Bayağı iyi. Bunları aldık. Şöyle çantalı. Şöyle 35 TL fiyatları. Serhat'a, Havanur'a, anneme, kendime, Damla'ya. Check-in'imizi yaptık. Aşırı acıktığımız için yemek yemeye gidiyoruz. Ben köfte söyledim. Şu püre. Annem şöyle meze tabağı yaptı kendine. Damla karnıyarık kaldı. Bir de pilavımız. Bir tane de içli köftemiz var. Bir tane vardı. Damla kaptı onu. Şöyle restoranta oturduk. Annem şu an hesap ödüyor. Aşırı açım. Aşırı yani. Hani öyle böyle değil. Damla bizden ayrılıyor arkadaşlar. Nereye, öpüşmüyor muyuz?
Canım benim.
Dikkat et kendine. Damla'dan ayrıldık arkadaşlar. Bizim yaklaşık 3 saat aktarma süremiz var. Şimdi üste çıkıyoruz. Umarım çok hızlı geçer ve bir an önce eve gideriz.